Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbetimizin konusu şu olacak. İlahi kitaplardan neden çalışmamız gerekiyor ve de insan-ı kamillerin nefesleri, şiirleri, kelamları neden önemli ve kutsaldır ve neden nefes deniyor? Öncelikle bir şeyin ilahi olması ne demek? Burası bizim için çok önemli. Neden ilahi kaynak diyoruz? Parça parça, madde madde bir işleyiş yapacağız güzel canlar. Bu işleyiş içerisinde de bunları detaylandıracağız. İlahi kitaplar, nefesler, haksal boyutu anlatan şiir ve kelamlar, maneviyatı, batın alemini edinenlerin edinimi. Edinimi olduğundan ve de bize yol gösterdiğinden çok önemli ve çok kutsal. İlahi kitaplar, ilahi nefesler, aynı zamanda haksal boyutu anlatan bütün kitaplar, şiirler, sözler bizim için son derece önemli. Neden? Çünkü bir şeyin ilahi kaynak olabilmesi için kişinin mana alemine geçip o mana aleminden edinmesi gerekiyor. Mana aleminden edinilmemiş hiçbir kaynak ilahi değildir. Çünkü mana alemi, ilahi dediğimiz alem her yönden kamil, her yönden mükemmel, eksiksiz, çok güzel olan anlamında ifade edilir. Demek ki bir şeyin ilahi kaynak olabilmesi için hak aleminden, hakikat aleminden, mükemmel olan alemden olması lazım. Mana alemi de bu mükemmeliyeti içerdiği için kişinin kesinlikle ve kesinlikle bu mana alemine yolculuk etmesi gerekmektedir. Güzel canlar, mikrofonlarınızla oynamayın çünkü ses geliyor ve o zaman araya girmiş oluyorsunuz. Bu yüzden Resullerin, Nebilerin hak ile hak olmuş, hak dostlarının kaynaklarını esas alıp ve de bu kaynaklardan çalışma yapmamız gerekiyor.
Manayı edinebilmek için insan-ı kamil noktasına gelmiş ve bu nokta itibariyle Resul, Nebi, Ehl-i Beyt, on iki imamlar hak ile hak olmuş insan-ı kamillerin kaynaklarını bizim esas almamız lazım. Bunun için mana alemini edinebilmek için. Peki doğal realiteyi algılamak için hangi kaynaklar gerekiyor? Hem bu ilahi kaynakları bize ulaştıran gerçekten hak ile hak olmuşlar ve bilim adamlarının çalışmaları. Neden? Bilim adamlarının görevleri de doğal realiteyi anlama noktasında yaptıkları çalışmalar bizim için son derece önemli. Çünkü HAKK'SAL İRŞAD iki alemi de esas alır. Birinci alem zahiri dediğimiz, afak dediğimiz madde alemi ve madde aleminin üzerinde var olan her şeyi esas alır. Bu beş duyu organıyla algılanması ve bilinmesi gereken alem. Bir de beş duyunun dışında sezgisel akılla bizim idrak etmemiz, hissetmemiz gereken bir alem var ki güzel canlar. İşte bu alem mana alemi. Biz bunu yalnızca insan-ı kamillerden edinebiliriz. Bilim adamlarının veya da doğal realite üzerinde çalışma yapanlardan edinmemizin mümkünatı yok, edinemeyiz. Bizler neden ilahi kitap, kutsal kitap, ilahi nefes, haksal kelam diyoruz noktasının cevabı da zaten demin söylediklerimizin içerisinde bulunmakta. Bir kitabın kutsal olması için mananın, enfüsün, zatın kutsallığını içerip o kutsaldan o kitabın alınması gerekiyor. Düşünün, Hazreti Peygamber'in getirmiş olduğu Kur'an, Peygamber'in kendi mana aleminden midir? Hazreti İsa'nın getirmiş olduğu İncil kendi mana aleminden midir? Hazreti Davud'un Zebur'u mana aleminden midir? Hazreti Musa'nın aynı. Bunlar mana aleminden edinildiği için ilahi kitap, kutsal kitap olarak ifade ediliyor güzel canlar. Ve bu nokta itibariyle de bunlar bizim için ilahi kaynaklardır ki biz bu ilahi kaynaklardan çok fazlasıyla ders yapacağız. O kutsal bize şah damarımızdan yakın ise her Resul, her Nebi, her insanı kamil İlahi kitapları, ilahi nefesleri, ilahi şiirleri kendi mana aleminden, enfüsünden, hak aleminden alıp halk alemine getirmiştir. O zaman hak aleminden haberdar olan, hak alemini bilici olanlar bizim için ilahi kaynaklardan bir tanesi. İnsan-ı kamil bizim ilahi kaynağımız. İlahi kaynakları biz iyi bir şekilde bilmeden haksal gerçekliğe gitmemizin de mümkünatı yok güzel canlar. Kendi kitabını okuyan, kutsal olan manayı okuduğu için kutsal kitabı tebliğ edip yazmaktadır. Hazreti Peygamber'e kadar kendi enfüsüne girip şah damarından yakın olanla Rabça konuşup onun bütün güzelliklerini ana kaynaktan, ana hazineden elde edenler bu el var olan bu bilgileri, bu kaynağı halk alemine getirmek zorundaydılar. Eğer ki halk alemine getirmemiş olsaydılar, benlik ve egoistçe bir tavır takınmış olurlar mıydı? Bakın, demek ki hak aleminden elde edilen her bilgi halk alemine mertebe olarak verilmeli. Herkesin mertebesine göre. Şeriat ehline şeriat bilgisi, tarikat ehline tarikat bilgisi, marifet ehline marifet, hakikat ehline hakikat, sırrı hakikat ehline de sırrı hakikat verilmeli. Eğer mertebesine göre verilmezse güzel canlar, orada çok büyük sıkıntılar yaşanır ki hiçbir nebi, resul, ehlibeyt, on iki imamlar, erenler, evliyalar, gerçekler, hak ile hak olmuşlar. Asla böyle bir metodu takip etmemişler. Hak edene, taşıyana, bilene, kapıyı çalana, isteyene bunu vermişlerdir. Onun için istemek bu işin en önemli noktalarından biridir. Yalnız bir şey istemek başka bir şey, istediği şeyi de kaldırabilecek kapasitede olması da başka bir şeydir. Ben de Naim Süleymanoğlu gibi üç yüz kilo mu artık kaç kilo kaldırıyorsa kaldırmak istiyorum ama ama kaldıramıyorum. Ben onun altında ezilirim. Onun için taşıyabileceğim yükü. Onun için Kur'an-ı Kerim'in Bakara Suresi iki yüz seksen altıncı ayetinde çok güzel bir bölüm var. Allah hiç kimseye yüklenemeyeceği yükü yüklemez.
Neden? Herkesin yüklenebileceği yük bellidir. Peki Cenab-ı Hakk'ın yükünü herkes yüklenebilir mi? Yüklenebilir. Ama yüklenebilmesi için yüklenecek hali, yüklenecek istidatı, yüklenecek yapıyı sağlaması lazım. Eğer bunu sağladığı zaman işte Cenab-ı Hak da kendi yükünü ona yükler ki o da o yükü küçücük küçücük bir çöp tanesi gibi taşıyabilecek güç ve kuvvete sahip noktasındadır ve sahiptir de güzel canlar. Kitabını oku ayeti bu hakikati anlatmaktadır. İsra suresi on dört. Kitabını oku. Talip pirin kapısına, Mürşid-i Kamil pirin kapısına ben kendi kitabımı okumak istiyorum isteği ve talibi, talebiyle gelir. Pir de ona der ki, oğul çok güzel, kendi kitabını okumak istiyorsun değil mi? Yalnız bu kitabı okuyabilmek için senin bazı mertebelerden geçmen gerekiyor. Sen bu mertebelerden geçmedikçe kendi kitabını okuyamazsın. Ve bu noktada da hem sabırlı olman lazım, hem beklemesini bilmen lazım, hem de bu aşamaları geçerken yaşadığın birçok hal olacak, birçok durum olacak. Bu hal ve durumları ancak yaşayarak okuyabilirsin. Ne gibi? İlkokul çocuğu gibi. Nasıl bir ilkokul çocuğu normal harflerle yazmayı okumayı öğreniyorsa, talip de mana alemini aynı, bakın aynı sistem üzerine öğrenecek. Hiçbir talip acele etmeyecek. Acele eden zarar eder güzel canlar. Kutsal dediğimiz şey Cenab-ı Hakk'ın ulvi ve yüce nitelikleridir ki Cenab-ı Hak ile hak olmayan o ulvi, o yüce nitelikleri asla elde edemez. Talibin ve taliplerin çalıştığı metot, çalıştığı kaynaklardan, yani Mürşid-i Kamil Pir, bir, ilahi kitaplar ve nefesler, haksal kelamlar, aşk, sevgi ve Rahman esması ile ihsan etme özelliğini, yetisini aldığı takdirde burası talip için mü- müthiş geldiği bir nokta olacak. İşte burası talibin o kutsal kitabı okuyup o kutsal sözü söylediği, o kutsal şiiri yazdığı, o kutsal kelamı söylediği nokta olacak.
Mürşidü, ilahi kaynaklar, nefesler, şiirler, bunları öğrenecek. Sonra aşk ile, sevgi ile Rahman esmasının yani ihsan etme dediğimiz noktaya gelecek. İhsan etme demek güzel canlar, ben kitabımı okudum, manevi alemleri edindim, ben o koşula geldim ve ben de edindiğim bu noktaları Cenab-ı Hak gibi ihsan etme noktasındayım. Bakın bütün peygamberler, bütün insan-ı kamiller bunu yapmıştır güzel canlar. Bir kitabın kutsallığını kendini, kendi kitabını okumuş olanlar anlar. Anlamıyorsa bilin ki sözde kutsal kavramını kullanmaktadırlar. Kendi kitabını okuyan kutsal kitabın ne olduğunu bilir. Kendi kitabını okumamış bir kişinin kutsal noktasını veya kutsalliyet noktasını ifade etmesi sadece sözeldir. Ancak kendini bilen Rabbini bildiği için Rabbini bilenler ilahi ve kutsal kavramını kullanmaya ve kutsal olmaya, kutsal olmayı hak ederler. Bizim amacımız da işte bu ilahi kaynakla kutsallaşabilmek. Çünkü insanı kamil kutsal insandır. Bütün nebiler kutsal insandır. Ehl-i Beyt, on iki imamlar hak ile hak olmuşlar, kutsal olan insanlardır. Yani zat mertebesine gelmiş olanlardır. Hal ederek, çalışarak, gayret göstererek maneviyatı edinen bir talip kutsal kitaptan haberdar olup ve de okuduğu kitapların kutsal olup olmadığını da bilir. Şimdi gelelim ilahi kitapları reddedenlere. Neden? Adam kendisindeki ilahi kitabı bilmiyor ki o ilahi kitabı da anlasın. Yine Kur'an'ı okuduk, çelişkiler var. İncil'i okuduk, çelişkiler var. Tevrat'ı, Zebur'u okuduk, çelişkiler var. Kime göre? Bu akla göre, bu mantığa göre. Ama eğer ki haksal mantık kalp noktasının mana idrak anlayışı olmuş olsaydı aslında o kitaplarda çelişki görmeyecekti. Neden? Çünkü o peygamberlerin ana kaynaktan aldığını, o kelamların manasının kendisinin idrak ettiği anlamda olmadığını anlayacak, gerçek manayı da bildiği için şek ve şüphe içerisinde kalmayacaktır. Ve bugün bu süreçte olan birçok insanın düştüğü handikap da bu güzel canlar. İkrar vererek yola, yola giren her talip çalışmak, çabalamak, gayret göstermek zorundadır. Çünkü haksal edinimi edinmek için ikrarını rızayı hak ile vermiştir. Rızayı hak ile veren herkes o gönülle, o rızayla çalışmak zorunda. Bakın dikkat edin, çalışmalı demiyoruz burada. Rızayı hak ile ikrar verdinse şunu diyorsun: ben çalışacağım, ben gayret edeceğim, ben mücadele edeceğim. Buradaki mana bu güzel canlar. Talibi bu nokta itibariyle çok güzel bir noktaya gelinecek güzel canlar. Her talip gönül rızası ile gelir. Bu yolda ne zorlama vardır, ne mecburiyet vardır. Rızayı hak noktasıyla yola girer ve rızayı hak noktasıyla da yolda ilerler. Zahir ehli olanlar avamı, nadanı düzene koymak için farzi ayetlerle ibadet yaptırılır, ibadetler ettirilir, mecbur tutulabilir. Burayı lütfen çok düşünün. Farzi ibadet, yani farz olanlarla mecburiyet, dikkat edin. Dincilerin çoğu bunu sen mecburen yapmak zorundasın. Bu sana farz. Bu farzı yerine getirmediğin takdirde sen cennete gidemezsin. Cennet edinimini yapamazsın derler. Korkuyla dinsel vecibeleri yerine getirme mecburiyetine insanlar tabi tutulur. Ama o kişinin kalbi o koşul ile değişmez. Bakın her gün aynı ibadetler, her gün aynı söylemler, hiç değişiklik yok, değişme yok. Ve bu nokta itibariyle de bu koşul kişinin kalbini, kişinin içerisinde bir değişimin, dönüşümün olmasını sağlamaz güzel canlar. O kişinin dilinde ezber bir dua, öğretilen ritüeller ile, el ile, kol ile, ayak ile hareket noktasından başka bir noktaya gitmez, yeni bir koşula geçmesinde sağlamaz. Bu yüzden manevi öğretide, irşatta baskı söz konusu olamaz. Çünkü manevi irşatta talibin kalbinin değişimi söz konusudur. Bakın dinciler de kalp değişimi çok önemli değildir. Ritüellerle yap, Borcundur. Bu borcu farzi noktalarla yerine getirirsen sen cenneti hak edersin. Ama bizim işimiz bu değil. Bizim işimiz değişmek, dönüşmek. Hatırlarsanız kalp noktası neydi? Bir şeyi değiştirmekti, dönüştürmekti. Var olanın yerine başka bir şey koymaktı. Onun için burada rızayı hak noktası çok önemli güzel canlar. Talip ilk zamanlarda dersleri, öğretiyi anlamasa da fakat neyi öğrendiklerini anlama özlemi içinde ise ve de büyük bir arzuyla kendisini saran haksal nuru üzerine çekerse burada şifa bulmaya başlar güzel canlar. Bakın derslere girdi talip, anlamıyor, idrak etmiyor ama idrak etme isteği, idrak etme arzusu ve bu nokta itibariyle bir kararlılığı varsa burada Cenab-ı Hak talibi nuruyla sarıyor. Nuruyla kuşatıyor. Bu kuşatmaya şifa deniyor. Neden? Çünkü talibin yükünü üzerinden almaya başlıyor güzel canlar. Hafifletmeye başlıyor. Neyle? Talibin yavaş yavaş idraka açılıyor, anlaması kolaylaşıyor. Bu ona mutluluk veriyor. Her idrak ettiğinde bedenini saran küçük bir ince sızı, tatlı bir duyguyla karşı karşıya kalıyor. Bu duygu ona şifa vermeye başlıyor. Yani çöktüğü yerden kıyama, yukarıya doğru seyrine geçiyor buradan bu, bu hal üzerine güzel canlar. Çocukların büyüme sürecinde anne ve baba nasıl yardımcı oluyorsa, manevi yolda olan talibe de irşad edicisi, mürşid-i kamil piri ve Cenab-ı Hak yardımcı oluyor güzel canlar. Onun için talip asla umutsuzluğa düşmemeli. Bilmeli ki yaşadığı haller noktasında mürşid-i kamil pirinin eli onun üzerinde, içeride de Cenab-ı Hakk'ın kudret eli onun içinde. Dikkat edin, önce dışarıdan sonra içeriden, iki tarafta da kuşatılıyor. Bu kuşatma müthiş manevi bir hazın, müthiş manevi bir keyfiyetin oluşmasına neden oluyor. Talibi saran manevi nura Cenab-ı Hak kendisinde bulunanı, kendisini isteyen kuluna vermeye başladı denir.
İşte burası, burası talibin manaya çıkış noktası. Sardı. Cenab-ı Hak kendisindekini yavaş yavaş o isteyene vermeye başlıyor. Bu vermeye başlama noktası talibin uyanışı. Zihninde manayla ilgili hiç aklına getiremeyeceği muhteşem bir şekilde bir bilgi, bir şifa, bir uyanış, bir keyfiyet ve bir hal oluşur. Talip burada rahatlar. Zaten önce bu noktaya getirmek. Talip gönül noktasının uyanması, kaynakları çalışmasıyla Hakk'a ulaşma arzu, Hakk'a yönelme noktasındaki kuvvetlilik, Cenab-ı Hakk'ın nurunu hissetmesine ve o nurun kendisini çepeçevre kuşattığını bilme noktasına gelmesiyle birlikte eminliği başlar. Artık emindir. Beni sardı. Çünkü artık kendisinde olanları parça parça bir haz ve keyfiyetle bana vermeye başladı noktasına geldiğinden emin olma noktası. Artık emin. Ama birçok talibimiz bunu hissetmesine rağmen bazen bocalayabiliyor. Çünkü net emin, eminlik noktasında değil, sebebi de şu. Tam bir itikat ve iman noktasıyla çalışma içinde olmamasından. Biraz daha gayret etse kesinlikle onu fark edecektir. Çepeçevre kuşatan nurun anlamı, o nuru tam anlamıyla gönlümde his edemiyorum. Ama yardım eden, yol gösteren bir nursal hissiyat var. Bakın daha içe düşmedi. Dışarıda ne diyoruz? Çepeçevre kuşatan nurun anlamı, o nuru tam anlamıyla gönlümde, içimde hissedemiyorum. Çünkü dolduramadım. Ama dışarıdan beni saran, bana yardım eden bir el var. Nursal şifa veren bir şey var. Ama tanımlayamıyorum. Bazen hepimizde olmuyor mu? Sanki bir şey bize sürekli yardım ediyor, sürekli önümüzü açıyor. Araştırdığımız ve öğrenmek istediğimiz bir şey farklı bir şekilde bir bakıyorsunuz önüne, önünüze gelmiş. Bir bakıyorsunuz sorununuzun cevabını bulmuşsunuz. Bunu hissettiğiniz zaman bilin ki sizi çepeçevre kuşatmış bir ışık var, bir nur var. Bu size tesir etmektedir.
Manevi alemi tam anlamıyla anlama anlayışı ve idrakım yok. Fakat bana yardım eden bir güç ve kuvvet var. Hissiyatımın oluşması güçleniyor. Hissiyat, yani his etmem, hissiyatım ona doğru yönelmiş. O da bu yönelişime karşılık artık bana cevap veriyor. Bu saran ışığa da aynı zamanda Yaradan'ın şifası, Yaradan'ın nuru, Yaradan'ın kudret elinin talibe, isteyene uzatma noktası da deniyor güzel canlar. Manevi alemin şifa bulması için bu nurun kesinlikle sarması gerekiyor ve bizim bu nura kesinlikle ihtiyacımız var güzel canlar. Bir kişinin kendi kitabını okuyabilmesi için bu nurun o kişiyi sarması gerekiyor. Bu nur o kişiyi sarmadıkça talibin veya da isteklinin kendi kitabını okumasının da mümkünatı yok. Önce saracak, sonra içine dolacak. İçine dolduğu an bilin ki siz kitabınızı okumaya başlamışsınızdır. Bu nokta itibariyle sizden ricam, Kur'an yanında olanlar Yunus suresinin elli yedinci ayetini açarsa, <clears throat> ey insanlar, Rabbinizden, size ter, terbiye edicinizden, size bir öğüt, göğüslerde olana bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Daha sonra sizden ricam bunları Kur'an ayetlerinde bulunup üzerinde tefekkür etmeniz. Yine Fussilet kırk dörtte diyor ki, de ki o inananlar için doğru yolu gösteren bir kılavuz ve şifadır. İnsan-ı kamil, mürşid-i kamil pirler, talipleri için hem kılavuzdur, hem şifadır, hem dermandır, hem de karanlıkta ışık ve fenerdir güzel canlar. Beden insanın alma arzusu olup şifa ise Cenab-ı Hakk'ın sevgisiyle ihsanıdır. Yani benlik ve egoizm içinde olan bedene aşk ile ihsan edilmektedir.
Cenab-ı Hak her an aslında bu ihsanı sunmasına rağmen fakat insanoğlu bir türlü yönünü ona çeviremediğinden dolayı da idrak etmesi de zorlaşmakta. İşte o bedenin içerisinde bedenin kölesi olarak bu diyardan göçmeye mahkum olmaktadır. İlahi kitapları, insan-ı kamillerin nefes ve kutlu kitaplarını, kelamlarını okuyup anlamazsak bile onları anlama arzusu ve isteği içinde olmamız gerekiyor. Cenab-ı Hak kendisine gelen her insana, her talibe büyük bir aşk ile gelmektedir. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Demek ki biz ona yürüyerek gitsek o bize koşarak gelmekte. Bu nokta itibariyle güzel canlar, ilahi kaynağa ulaşmanın yolu talep etmekten, ikinci ilahi kaynakları kullanmaktan geçiyor. İnşallah ileride ilahi kaynaklar noktasında çalışmalarımız başladığı zaman bu ilahi kitap dediğimiz kitaplar içinde aynı zamanda insan-ı kamillerin söylemi noktasında da derslerimiz olacak.